Selamun aleyküm. Bugün evde yemeğe peynirimiz bitmişti. Mayaladım. Ee, mayaladım peynirimizi yaptım. Bak böyle alıyoruz. Böyle tuza bandırıyoruz. Böyle buraya koyuyoruz. Böyle organik kendi peynirimiz yapıp yiyoruz. Çünkü satın peynir yiyemiyoruz. Ne oldukları belli değil. Her şeyin doğalı en iyisi. Arkadaşlar ben video çekmeyi beceremiyorum da bak şimdi böyle <laughs> alıyoruz. Koyuyoruz. Buraya böyle yerleştiriyoruz. Sonra burada bir gün duracak. Ee, bu tuzun içinde bu gece duracak orada. Yarın sabah da bidonuna koyacağız onu. Suyunu da koyacağız. Bundan şimdi bundan çıkan suyu bidona bidona koyacağız. Bidona koyuvereceğiz. Salamura yapacağız. Gerçi biz kendimiz yaptığımız için biz hemen yemeye başlıyoruz. Çünkü taze peyniri ben çok seviyorum. Kurusu da çok güzel de ben taze seviyorum. Ne bileyim ben ama tazeliği çok tutmuyor. Tuz onu hemen sertleştiriyor. Hemen salamuraya geçiyor. Heh, bakın böyle. Böyle. Bakın burada bir tane daha var. Bugünkü sütümüz bayağı çoktu. Sabah koyunlarımızı sağdık. Bunlar koyun peyniri oluyor. Bak böyle tuzluyorum. Buraya koyuyorum. Buradan alıyorum. Böyle. Hadi size göstermek istedim ki görün köy peynirini. Böyle. Biraz daha tuz koyalım. Böyle.
Böyle. Anam. Böyle. Buradan alıyoruz. Tuzluyoruz. Böyle tuzluyoruz. Buraya koyuyoruz. Bak, son dilimimiz kaldı. Böyle tuzluyoruz. Buraya koyuyoruz. Sonra da üzerine kalan tuzu böyle gezdiriyoruz arkadaşlar. Böyle. Bu kadar. Bu, bunun biraz daha suyunun çıkması lazım. Çünkü az daha yumuşak, bakın az daha yumuşak. Biraz daha sertleşmesi lazım. Çok fazla suyu çıkmayacak. Çok da sulu kalmayacak. Bu kıvamda olacak böyle. Bu kıvamda olacak. Heh, bunu şimdi yarın sabah bidonumuza koyacağız. Hoşça kalın.